Frankfurt'tan herkese günaydın. Burası oldukça soğuk ee, ve bu arada tabii ki burada da en fazla konuşulan konu açıkçası koronavirüs ve özellikle de bu yeni çıkan mutasyon, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün omicron olarak tanımladığı mutasyon. Şimdi artık parkın içine geldim. Burada maskeyi rahatlıkla çıkarabilirim. Dünya Sağlık Örgütü ve tüm bilim insanları aynı şeyi söylüyor. Bugüne kadar e, görülmüş en fazla mutasyona uğramış olan virüs tipi gibi bu. Belki de hani Delta kadar gerçekten e, vurucu olabilir deniyor. Henüz mutasyonun klinik yansımasını bilmiyoruz. Yani daha fazla ölüme neden olacak mı? Hastalık daha ağır seyredecek mi? Aşılar ne kadar etkili olacak? Bunları bilmiyoruz. Bunu zaman içinde göreceğiz ama e, mutasyon noktası olarak otuz noktada mutasyon göstermiş bir e, virüsten bahsediyoruz. Dolayısıyla e, hani bunun kliniğe yansıması olacak gibi görünüyor. Bu arada bu soğuk havada maalesef dışarıda yatan biri de var. Allah yardımcısı olsun. Ee, çok güzel bir şehir aslına bakarsanız. Şu anda Frankfurt'ta nehrin yanındayım. Şimdi gelmişken Almanya'daki sayılardan da biraz bahsedeyim. Ee, Avrupa'da biliyorsunuz başlangıçta pandemiyi en iyi idare eden ülke Almanya olarak tanımlanıyordu. Bugün vaka sayılarına baktığınız zaman Almanya'da ciddi problem var gibi. Çünkü e, günlük vaka sayısı altmış beş binin üzerinde. İnsidansa baktığınız zaman da yeni vaka sayısı her yüz bin kişiye dört yüz kişinin üzerinde gibi görünüyor. Aşılanma oranları da öyle çok beklediğimiz kadar yüksek değil. Tabii ki bölgesel olarak değişiklikler gösteriyor. Ancak bazı bölgelerde yüzde otuz sekiz civarında. Dolayısıyla hani e, hakikaten önlem yorgunluğunu biraz burada da görüyorsunuz ve bunun ötesinde de kontrol etmekte biraz zorlanıyor gibi ülke. E, tabii bu dönem Noel dönemi, yavaş yavaş hani bu e, Noel'de insanların biraz daha bir araya geldiği, hani bizim bayram dönemleri gibi veya işte alışverişin biraz arttığı bir dönem. Burada şeyler nasıl oluyor derseniz hani, e, hani koruma mekanizmaları, önlemler nasıl, bizimkinden biraz farklı. Biz biliyorsunuz hani H E S kullanıyoruz, H E S kodu kullanıyoruz. Bir yere girdiğimiz zaman onu gösteriyoruz. E, burada ya aşı kartını gösteriyorsunuz ya da Luca diye bir uygulama var. Bu e, uygulamada girdiğiniz lokantanın veya oturacağınız yerin barkodunu okutuyorsunuz ve o sizi oraya kaydediyor. Check-out yapana kadar da sizi orada tespit ediyor. Bakın uygulama şöyle oluyor zaten. Şimdi biz H E S koduna alışığız. Herkesin bir H E S kodu var. Girerken onu gösteriyoruz ya. Almanya'da burada işler biraz farklı seyrediyor. Burada Luca aplikasyonu denen bir uygulama yapılmış. Bizim H E S'e biraz benziyor. Ama orada şöyle bir şey var. Gittiğiniz yerlerde check-in yapıyorsunuz. Mesela ben şu anda Nono diye bir restorandayım. Burada kahve içmeye geldik. Önce buraya girdiğimi esasında merkeze bildiriyorum. Add document diyorum. Şurada e, kodu okuyorum. Kodu okutuyorum.
Sonra bu kodu okuttuğum zaman benim aslında hangi saatte bu ka- e, kafeye girdiğimi gösteriyor. Kaç dakika kaldığımı gösteriyor. E, ve aynı zamanda hani bu saatte kimler buradaydı onu da sistem bildiği için, diyelim ki ben de mesela ileride Covid pozitif çıktı. Hemen herkese oradan bir mesaj gidiyor ve diyor ki işte şu saatte e, Nono'da beraber bulunduğun bir kişi ve tanırsın veya tanımazsın. E, pozitif çıktı, dolayısıyla sen de gelip test yaptırmalısın falan diyor. Ve enteresan geldi, farklı bir uygulama, o yüzden sizle paylaşmak istedim. Doğrusu ben Almanya'ya girerken hiçbir sıkıntı yaşamadım. Zaten iki BioNTech aşım olduğu için BioNTech aşılarını e, Health Pass uygulamasına aktardığınız zaman bizim H E S uygulaması üzerinden gayet rahatlıkla girebiliyorsunuz. E, ama şunu hatırlatmam lazım. Gelmeden önce e, bir internet sitesi üzerinden e, orada bir elektronik kayıt oluşturmanız gerekiyor. Size bir kod olması için. E, o pasaporta girerken size soruluyor. w w w nokta einreiseanmeldung nokta de. E, bu adrese girip kayıtlarınızı yaptığınız zaman işte uçak biletinizi giriyorsunuz, isminiz, soy isminiz, Almanya'da nerede kalacaksanız onu giriyorsunuz. E, ve böylece hani orada kaydınız olmuş oluyor. Ha diyelim ki bunu bir şekilde yapamadınız veya bilmiyordunuz, ben de bilmiyordum. O yüzden de bu videoda özellikle onu eklemek istedim açıkçası. E, size Türk Hava Yolları'nı check-in yaparken veya işte hani, e, herhangi bir hava yoluyla giderken check-in yaparken size bir kağıt veriliyor. Onu dolduruyorsunuz. E, pasaportunuzla birlikte onu verdiğiniz zaman pasaport size bunu işliyor, po-, e, pasaport polisi ve problemsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Ama öncesinde yaparsanız tabii ki hani benim çektiğim heyecanı <laughs> yaşamazsınız. Almanya'da maske konusunda farklı uygulamalar var. E, kapalı yerlere girdiğiniz zaman alışveriş merkezlerine burada mutlaka maske takmak zorundasınız. Ama özellikle dışarıda olan bölgelerde eğer kalabalık söz konusuysa buralarda da maske takmanız gerekiyor ve oralarda hem böyle başlangıçta bildiriler var. E, işte gösteriyor size nerede, burada maske takmalısınız diye. Ve maskeyi taktıktan sonra ancak açık yerlerde, kalabalık olan yerlere gire-, girebiliyorsunuz. Noel pazarları bunlara bir örnek. İnanılmaz kalabalık ol-, oluyor. Şu anda hani sabah erken saatler olduğu için pek kimse yok ama açıkçası dün akşam inanılmaz kalabalıktı. Ee, tabii şöyle bir durum da var. Şimdi yavaş yavaş oraya geçeceğim. Siz de göreceksiniz. Bu arada işte size örneklerden bir tanesi. iki G, üç G diye tanımlanmış buralar. iki G olursa, e, hem aşılı olmalısınız hem de maske takmalısınız. üç G olursa, e, yazarsa o zaman bir de P C R testi isteniyor sizden. Tabii şimdi Almanya'da vaka sayıları artıyor ama, e, dün akşam açıkçası bu Noel pazarına gelip de gördüğüm zaman hani pek de açıkçası şaşırmadım. Çünkü doğrusunu isterseniz Covid'in yayılması için inanılmaz uygun bir ortam. Ne olursa olsun, çünkü burada yiyiliyor, içiliyor. Ee, e, o anda tabii maske takamıyorsun ve fizik mesafe kuralı diye bir şey yok açıkçası.
Şu an tabii kimseler yok burada. Mümkün değil zaten orada yayılmaması bence. Bir de işte e, Glühwein denen bu e, sıcak şarap içerken hiç böyle tek kullanımlık bardaklarda kullanılmıyor açıkçası. Hep böyle maglar kullanılıyor. E ben bu durumda hani <laughs> işte e, çok da cesaret edemem, edemedim yani. <laughs> O bardaklar nasıl yıkanıyor bilmiyorsun çünkü. Yani e, illaki hani bir şey vardır, standardı vardır ama yine de bence öyle çok e, hijyenik gibi gelmedi bana. Dolayısıyla buralarda hakikaten e, sadece Noel marketlerinden dolayı da bence vaka sayısı artıyor olabilir. Çok ciddi oranda bir kalabalık, fizik mesafe yetersizliği var. Henüz burada e, Frankfurt'ta en azından bir lockdown olmadı, kapanma olmadı ama Almanya'nın bazı yerlerinde kapanma var, bazı yerlerinde de Noel pazarlarının açılmasına müsaade edilmedi. Şimdi yavaş yavaş başlıyorlar kurmaya. E bir de tabii şöyle bir şey var. Açıkçası hava da çok soğuk. E, hava soğuk olunca e, masken de sen nefes alıp vermenle çok nemleniyor. Dolayısıyla maskenin de ne kadar koruyucu olduğu o da bence şüpheli. Dolayısıyla e, hani bu buralar hakikaten e, yayılım açısından <laughs> bence riskli ama muhteşem yerler. Hani onu da söyleyeyim. Keşke koronavirüs olmasaydı da zevkini çıkarsaydım diye düşünüyorum. Şu arkamda koca bir e, Noel ağacı hazırlanmış durumda. Işıl ışıldı zaten dün gece. Yani umarım e, tekrarı nasip olur da şöyle ama maskesiz bir şekilde hep beraber gezme <laughs> şansını yakalarız buraları. Çünkü gerçekten çok güzel. Hele de bu hani Noel'e yakın dönemde doğrusu e, Almanya'ya gelmek çok eğlenceli, çok güzel. Ama dediğim gibi bu dönem biraz riskli gibi geldi bana. Doğrusunu isterseniz hani hakikaten ben dün akşam buradaydım. E, bir acıkmıştım da hani bir şeyler atıştırayım diye düşünüyordum ama ne yalan söyleyeyim maskemi çıkarmaya da cesaret edemedim yani. Çünkü inanılmaz kalabalıktı. İşte şu yanımda olan afiş de yine bu bölgede maske takılması gerektiğini neşeli bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Noel renkleriyle, ışıltılarıyla çok güzel ama biraz e, soğuk doğrusu. Almanya'dan izlenimler tabii ki bu kadar değil. E, ayrıca biraz da tabii ki gezme şansını da yakaladım. Onları da ayrı bir videoda paylaşacağım size. E, önümüzde yeni bir süreç var gibi görünüyor. Çünkü bu biliyorsunuz mutasyon dünyanın aslında her yerinde görüldü. Hatta Avrupa'ya giden e, ve mutasyon tespit edilen kişinin Türkiye'ye aktarmalı gittiğini de öğrendik. Dolayısıyla bu noktada biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor gibi.
E, aşılanma çok önemli. Aşılanmayın, aşılanmanın şeyini yakalayamadıkça, e, belli düzeyini yakalayamadıkça hastalığı da kontrol altında tutma şansımız çok düşük ve yeni yeni mutasyonlarla karşılaşacağız gibi görünüyor. Umarım düşündüğümüzden daha uzun sürmez bu süreç. Ben genellikle bir beş seneyi kafama koymuştum. Ama eğer böyle yeni mutasyonlar çıkarsa açıkçası işler biraz daha sarpa sarabilir. Yani evet, maskesiz alana geldik. Bu videoyu da bitiremedim galiba. İşte vlog özelliği olunca insan nerede ne çektiğini de galiba arada unutuyor. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videoda, yine bir videoda görüşmek üzere diyorum. Almanya'dan sevgiler. Hoşça kalın.